Hikayemizin adı İyi Besleniyorum. Bakalım nasıl besleniyormuşuz. Beslenmemize çok dikkat ediyoruz çocuklar. Çok önemli sağlığımız için. Vücudun sürekli çalışan bir motora benzer. Kalbini bir pompaya, beynini bir bilgisayara, akciğerlerini şişen ve inen bir balona, kollarını ise bir levyeye benzetebiliriz. Tüm makineler gibi vücudumun da enerjiye ihtiyacı var. Bu enerjiyi yediğim besinlerden alırım. Çocukların günde 1500-2000 kalori almaları gerekir. Kalori miktarı yaşına ve bedenine göre değişir. Eğer sürekli televizyonun ya da bilgisayarın karşısında oturursan motorun rölantide çalışır. Vücudun kullanmadığın kalorileri depolar. Fazladan aldığın her şeyi de yağa dönüştürür. Ancak oyun oynarken ya da spor yaparken çok hareket edersen daha hızlı kalori yakarsın. Çünkü vücudun daha hızlı çalışır. Zinde kalmak için sağlıklı ve dengeli beslenmelisin. Seni sağlıklı ve zinde tutmak için gerekli besinlerden oluşan bir besin gökkuşağı var. Dikkat! Yediğin besinler arasında süper şampiyonlar var. Hiçbir işe yaramayan besinler de var tabii. Kırmızı elmalarım var. Seçmece bunlar. Bu meyve ve sebzeleri her zaman yiyebilirsiniz. Hele yeşil kuşaktaki besinleri sakın unutma. Yeşil kuşaktaki besinler sebze ve meyvelerden oluşur. Bu besinler büyümen için gerekli en temel vitamin ve mineralleri içerirler. Bu vitamin ve mineraller kanının oluşmasını sağlar, seni hastalık ve mikroplara karşı korur. Süt ve süt ürünleri kemiklerimi ve dişlerimi güçlendiren kalsiyum ve D vitamini açısından çok zengindir. Besin gökkuşağının mavi kuşağında süt ve süt ürünleri bulunur. Süt, peynir ve yoğurt. Kırmızı kuşakta bulunan besinler beni güçlendirir. Ayrıca kemiklerimin ve kaslarımın sağlıklı büyümesine yardımcı olur. Besin gökkuşağının kırmızı kuşağında etler, balıklar, deniz ürünleri, yumurta, soya, çerezler ve baklagiller bulunur. Tekrar edelim. Her gün gökkuşağın her renginde bulunan besinlerden yemelisin. Maviler, süt, peynir, yoğurt. Yeşiller, sebzeler, meyveler. Sarılar, ekmek, tahıl, makarna, pilav. Kırmızılar, balık, et, baklagiller. Bunların hepsini sindirebilmek için su içmeyi asla unutmamalısın.
Daha iyi anlaman için işte birkaç örnek. Gazlı küçük bir içecek içtiğinde vücuduna 8 kaşık dolusu şeker almış oluyorsun. Sinirlenecek ne var bunda? 2 porsiyon pizzada 850 kalori var. Bir dilim yiyebilirsin ama tüm pizzayı değil. Mayonezli etli büyük bir sandviç ve gazlı bir içecek sana 1000 kaloriden fazla aldırır. Bir öğün için çok fazla. Kızarmış tavuk, kraker, balık pane, patates kızartması gibi kızartmalar çok fazla yağ ve tuz içerir. Bir düşün istersen. Tüm bunları yiyecek kadar aç mısın acaba? Ailenle ve arkadaşlarınla birlikte yemek yemek çok güzeldir. Her ülkede aynı şeyler yenmez. Diğer ülkelerde neler yendiğini keşfetmek çok zevklidir. Marketlerde dünyanın dört köşesinden gelen yiyecekler bulunur. Hiç fark ettin mi? Tüm önemli günlerde bütün ülkelerde bir masa etrafında toplanılır. Bunun mutlaka bir anlamı olmalı. Sağlığımı korumak için gökkuşağın her renginden çeşitli yiyecekler yiyorum. Yutmadan önce lokmalarımı iyi çiğniyorum. Yemeğimi masada yavaş yavaş yiyorum. Televizyonun ya da bilgisayarın karşısında değil. Vücudumu yenilemek için su içmeyi unutmuyorum. Güzel sürprizlerle karşılaşmak için yeni yiyeceklerin tadına bakıyorum. Zinde kalmak ve besinleri iyi sindirebilmek için spor yapıyorum. Yediklerime dikkat ediyorum ve sürekli abur cubur yemiyorum. Yemek de yapabilirsin. Çok eğlencelidir. Görmek için bir kere dene. Sağlıklı beslenmek gerçekten çok keyiflidir. Hoşça kalın.